Şu noktaya kadar sanata dönme konusunda en büyük suçluyu ekran bağımlılığı ve dolayısıyla kolay dopamin tuzaklarına kapılma alışkanlığımız olarak ilan etmiştik. Bugün ise daha derine ineceğiz. Ya size önerdiğim her şeyi yaptığınız halde sanat yapmak eski tadı vermiyorsa? Hazırsanız başlıyoruz 40'ından sonra çizen insan. İlk 8 bölümde ağırlıklı olarak ekran bağımlılığından nasıl kurtulacağımızı konuşmuştuk. Ekranları kapattınız, Instagram'la vedalaştınız. Tuvalette eskisi gibi yokluktan şampuan içeriği okumaya bile başladınız. Konforlu bir çizim köşesi yaptınız, kalemi eline aldınız. O da ne? Bu sefer bir de beyaz kağıt fobisi çıktı karşınıza. Hadi onu da alt ettiniz. Bundan da bahsetmiştik. Sanatın 3 aşamasını kabullenerek ilk aşamada bitmiş eser bırakamayacağınıza ikna oldunuz. Kendinizden ilk aşamada sadece dandik bir kağıt ve kalem alıp egzersiz yapmasını bekliyorsunuz, değil mi? Çok basit bir şey. Niye? Analitik düşündünüz, ders planı bile çıkardınız. Her gün farklı bir alanda çalışacağım. Örneğin önce el becerilerimi geliştirmek için pazartesi anatomi, salı hayvan, çarşamba manzara vesaire vesaire diye konu başlıkları çıkardınız. Dolayısıyla ne çizeceğimi bilmiyorum ki denen o stres sebebini de elediniz. Ama bir tuhaflık var. İlk hafta tamam güzel, ikinci hafta derken bir de baktınız ki gerçekten üçüncü hafta içinizden gelmiyor, bir şeyler eksik. Çocukken kağıdın başına oturduğunuz zamanki o heyecan yok. Evet, belki çocukken olsak o zaman da perspektif, anatomi falan çalışmak, bunlara zorlansak içimizden gelmeyebilirdi, değil mi? Tamam, o zaman hiç teknik çalışmadan direkt ne istiyorsak onu yapalım. Çocuk çizimleri yapalım. Oluyor mu öyle? Bazıları öyle öneriyor. Yani işte artist block denen, yani sanatçı tıkanıklığı yaşıyorsanız çocuk gibi umursamadan resim yapın diye. Ama baktınız bu da işe yaramıyor. Bir tuhaflık var. Yani aynı tadı vermiyor. Yok oğlu yok. Hatta o kadar istemiyorsunuz ki çizim yapmayı. Bunu yapacağıma Almanca çalışırım, matematik çalışırım daha iyi moduna bile girdiniz. Nereden mi biliyorum? Çünkü şu anda çizim yapmak yerine Almanca çalışmayı düşünen kişi benim. Çok enteresan. Yakın zamanda aynı konu üzerine bir video izledim. İngilizce bir video ve hem anlatılan konu hem de yapılan yorumları okuyunca bu yaşadığım durumun aslında ne kadar fazla insan tarafından deneyimlendiğini, hem de başka ülkelerden insanlar tarafından deneyimlendiğini görünce çok şaşırdım. Evet, her yerde geçen o bir laf var ya, hani sevdiğin şeyi yap ya da sevdiğin işi yaparsan hayatın boyunca çalışmazsın gibi kişisel gelişim klişeleri var biliyorsunuz. Ya hiç kimse de demiyor ki eskiden sevdiğim şeylerden artık keyif almıyorsan ne yapacağım kardeşim, nereden bileceğim ne yapacağımı da demiyor.
Ha diyor ki o zaman uzmanlar, işte siz kesin depresyondasınız. Eskiden zevk aldığınız şeylerden artık zevk almıyorsanız ilaç kullanıp terapi almanız lazım diyorlar. Ya ben buna katılmıyorum. Yani tabii ki depresyonda olabilirsiniz ama yani bu hastalık seviyesinde, tedaviye ihtiyaç duyacak seviyede depresyon başka bir şey. Tamam, yani hayatın genel akışı, normal akışınız, gayet keyfiniz yerinde, başka şeylerden keyif alabiliyorsunuz ama spesifik olarak, özel olarak tek bir şeyden ya da birkaç tane eskiden zevk aldığınız şeyden zevk almıyorsanız bu depresyon değil, bu başka bir şey demektir. Bir şeylerden zevk alma dürtünüzü kaybetmiş olmak tek başına depresyonla açıklanamaz. Örneğin ben şu anda depresyonda falan değilim. Uzun zamandır en azından bildiğim kadarıyla. Peki neden sanattan bu kadar uzaklaştım? Neden müzik bile dinleyesim yok diye düşünüyorum. Doğum yapmış olmaya anlam yükleyemiyorum. Hadi tamam, lohusaysanız öyle olabilir ama yani şu anda şöyle söyleyeyim. Hiç çocuk doğurmamış insanlar da bu sendromu yaşıyorlar. Veya doğumdan hemen sonra kulağına müziği takıp spor yapabilen kadınlar var. Veya müzikten hala keyif alan, sanattan hala keyif alan insanlar da var yani. Kaldı ki ben çizim yapmaktan zevk almayı ta lise yılların başında bıraktım. Müzik ise çok daha yeni, belki 20'li yaşların sonu falan. Ama neden? Ve bu durum nasıl çözülür? Sanatsız kalmış bir toplumun can damarı kopmuştur demişti Atatürk. Sizin de can damarınız kopmuş gibi geliyorsa, her şey tekdüze ve gri görünüyorsa, yani ilgilendiğiniz alanda, gelin bu durumu birlikte çözmeye çalışalım. Öncelikle bu konuda yalnız olmadığınızı bilmek büyük rahatlama sağlıyor. Ve şunu fark etmek de önemli bir rahatlama faktörü olabilir. Yaşadığınız sıkıntı öyle sanıldığı gibi ufak tefek bir dert değil. Küçümsemeye gerek yok. Az kişinin söz ettiği bir sorun diye sorunu küçümseyemezsiniz. Neden mi böyle diyorum? Sanatla uğraşmak bir zamanlar kimliğimizin bir parçası haline gelmiş ise ve artık bu parça hayatınızda yoksa ciddi bir kimlik bunalımına giriyorsunuz bir kere. Bakın, durun ve bu dediğim şeyi bir sindirin. Yaşadığınız bunalım başkaları için hiçbir şey ifade etmeyebilirken sizin için bu ciddi bir kimlik bunalımı demek. Dışarıdan bakıldığında günlük hayatını mükemmel idare ettirebilen, depresyon ve anksiyete gibi yaygın sorunlara bile sahip olmayan biri olabilirsiniz. Ama içinizde bu sanatçı kimliği bunalımı varsa dışarıda görülmeyen çok büyük bir sıkıntı çekiyorsunuz demektir. Peki bununla yaşamak zorunda mısınız? Değilsiniz tabii. İki seçeneğimiz var. Üzerine gitmeyip tamam demek ki sanat bana göre değilmiş. Çocukken bir dönemlik hevesmiş, artık böyle de mutluyum. Kimliğimin eksik parçası olmadığını kabullenip yani bunu eksiklik olarak görmeyip hayatıma devam edebilirim diyebilirsiniz. Mutluysanız bu seçiminizden hiç sorun yok. İçinizde bir küçücük acaba bile kalmadan yolunuza devam edebiliyorsanız ne mutlu.
Ama ben işte o küçücük lan acaba kalanlardanım. Başlangıçta ne yapalım demek ki bu kadar yapabiliyormuşum deyip sindirip günlük hayatına mutlu olduğuma karar verip yola devam etmiştim. Ama şimdi aradan yıllar geçti ve o lan acaba her geçen gün küçüleceğine büyüyor. Sanat ve yaratıcılık kimliğimin o kadar parçası haline gelmiş ki bu konuda hiçbir şey yapmıyor olmak kendimi inanılmaz yalancı hissettiriyor. Rol yapıyor gibi hissediyorum kendimi. Yıllardır görmediğim çocukluk arkadaşlarım karşılaşırsak sen çocukken inanılmaz resim yapardın ya, sahi şimdi kesin uçmuşsundur becerilerinde gibi yorumlar yapınca ben yo hiçbir şey yapmıyorum derken bir tuhaf hissediyorum. Çünkü bakın o benim kimliğimin, tanınırlığımın, bilindiğim versiyonumun bir parçasıymış. Şimdi sanki o ben başka bir bendi, bu ben başka bir ben gibi hissediyorum. Eğer siz de bu durumdaysanız başka sanatçıların önerdiği yöntemlerden bahsedeceğim şimdi. Bu bir tür izlediğim ve okuduğum içeriklerin özeti gibi olacak. Hiçbirisi özgün fikrim değil yani. Zira ben de henüz bunların içinden geçerken hiçbir yolu denemediğimi itiraf etmeliyim ve denenmiş, onaylanmış teknikler veremeyeceğim size. Bunun için çok üzgünüm. Bu noktada batarsak birlikte batacağız arkadaşlar, çıkarsak birlikte çıkacağız. Önce duruma neden olan sebepleri bir özetleyelim. Birileri size sürekli çok yeteneklisin dediyse ve çalışmanızı değil doğuştan gelen sihirli ve tabii olmayan güçlerinizi övdüyse çalışmayı bırakıp sihir beklemeye meyilli oluyormuşsunuz. Bunu ben değil psikologlar söylüyor. Çocuklar üzerine yapılan bir psikoloji deneyi bu. Aferin çok çalışmış ve sorunu çözmüşsün denen çocuklar sonraki problemlere daha hevesli ve hata yapmaktan korkmayan bir şekilde yaklaşıyor. Hatta zor sorulara da böyle atlıyorlar gayet cesur bir şekilde. Çok yeteneklisin, çok zekisin vesaire denen çocuklar ise bir sonraki problemi çözmek için ilk grup kadar uğraşmıyor. Hatta yapamayınca sinirlenip bırakıyorlar ve kolay sorulara yöneliyorlar. Yani risk almıyorlar kendilerini geliştirme konusunda. Sizin geçmişinizde de böyle inandırıldığınız yanlış motivasyonlar var mı bir düşünün. Peki ikincisi ne? Çok mükemmeliyetçi olmak. Söylememe bile gerek yok. Belki bu başlığı ama sanat söz konusu olunca ona da öyle yaklaşıyor olabilirsiniz. Ah bir istediğim boya takımını alsam, ah bir Cintiq alsam, ah bir sanat stilimi bulsam, ah bir yıldızlar doğru açıyla sıralansa diye diye bekleye bekleye ömür geçiyor. Bir de tabii çok mükemmeliyetçi kişilerin sanat yapma eylemi sırasında sürekli olarak kendi kendilerini eleştiriyor olmaları problemi var. Ne biçim çizdim böyle ayak mı olur deyip kalemi bırakıveriyor olabilirsiniz örneğin. Üçüncüsü, her şeye aşırı ciddiyetle yaklaşmak ve bu nedenle kararsız kalmak. Biraz mükemmeliyetçilikle örtüşen bir sebep bu. Ayrıca anksiyetenin de nedenlerinden biri. Örneğin öğle yemeğinde bile ne yiyeceğini saatlerce düşünenlerdenseniz Şu tekniği mi kullansam bunu mu? Şu boyayla mı çalışsam bu kalemle mi diye düşüne düşüne arada kalıyor olabilirsiniz. Bunun psikolojik sebebi kendi kararından korkmak. Yani ya yanlış bir karar verir de her şeyi mahvedersem veya bir başka deyişle kendinin arkasında duramamakmış. Bu da yine çocuklukla alakalı bir şey. Dördüncüsü, sanatla uğraşma eylemini zevk almak zorundayım veya para için yapmak zorundayım gibi bir zorunluluk duygusuna bağlamak. Özellikle de ucunu bunu beceremezsem aileme rezil olurum, kiramı ödeyemem gibi maddi bir sosyal gerginliğe bağlamak. Şöyle düşünün, en sevdiğiniz yemeği her gün yemeniz istense ama bunu yaparken bir de zevk almanız zorunlu olsa, üstüne para kazanacağınızı ama bu paranın evinizin geçimi için gerekli olan ana para olduğunu, kiranızı falan buradan ödeyeceğinizi söylese. Bir daha o yemeği yerken aynı zevki alır mıydınız? Tabii ki alamazdınız. 5'e geçiyoruz. Ve sonuncusu. Şu anda içinden geçtiğiniz dönem başka stres faktörleri içeriyor olabilir. Dışsal başka konular olabilir. Örneğin taşınma, maddi sorunlar, sevdiğiniz birinin sağlığı vesaire. Ya benim için bu faktör kafamın içine sürekli çizim yapmayı bırakıp şu anda Almanca çalışmam lazım veya bir de işte iş aramam lazım, ben ne yapıyorum burada şeklinde yankılanan sesler var. İki konu başlığı var. Sizin de belki hayatınızda böyle çok majör önemli şeyler olabilir. Bunlar da çizim yaparken sizi geriyor olabilir. Çizim yapma arzunuzu baltalıyor olabilir. Gelelim bu sebeplerin tamamının çözüm önerisine. Ne öneriyorlar acaba bu izlediğim ve okuduğum şeylerde? Arkadaşlar söylemesi kolay, yapması o kadar da kolay değil ama gevşemek zorundayız. Çok basit değil mi? Gevşeyin. Aa, tamam oldu. Stresten uzak durun. Sanki çok kolay bir şeymiş gibi. Ama gördüğünüz gibi bir hobiden, bir çizim yapma macerasından nerelere geldik? Psikolojiden girip işte çocukluğumuza inip felsefeden çıkıyoruz. Gevşemek için ne yapacağız? Yine çocukluğumuza ineceğiz. <laughs> Şöyle ki sanatsal aktivitelerle uğraşma isteğimizi nasıl bir ortam tetikliyordu mesela? Bunu düşünmeye çalışalım. Nerede resim yapmayı severdik? Hangi konular ilgimizi çekerdi? Arkada ne çalardı? Belki bu ortamı taklit ederek başlayabiliriz. Çocukken dış faktörlere bağlı mıydı çizim yapma zevkiniz? Yani birileri bize aferin desin diye mi resim yapıyorduk? Hayır, sadece zevk aldığımız için yapıyorduk değil mi? Aferin duymak bir motivasyon sebebi değil, sonuçtu. Dolayısıyla dışsal faktörlere bağlamamaya çalışmamız gerekiyor. Bu içimizden gelerek yapmamız gereken bir şey çünkü. Şimdi bir ironiden bahsedeceğim. Nil diyeceksiniz, bu kadar anlattın, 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 nasıl böyle bir çıkarım yaptın diye, nasıl böyle bir çözüm sundun diye. Bunu ben sunmuyorum. Bunu dediğim gibi okuduğum ve izlediğim başka sanatçıların çözümlerinden derledim.
Sanat yapma başlığından zorunluluk düşüncesini silmek zorundayız. Bu bir görev değil, otomatik olarak elimize alıp yaptığımız bir şey olmalı. Bu nedenle ironik olacak ama sanatçı kimliğimizin bu kayıp parçasını bulamazsak mahvoluruz dürtüsüyle arayışa çıkmamalıyız. Çocukken böyle bir kimlik bunalımı yaşıyor muyduk? Hayır. Size birileri sanatçı desin diye resim yapmıyordunuz. Öyle değil mi? Şimdi de aynısı geçerli. Siz birileri size sanatçı demese de sanatçısınız. Bunu hatırlayın. Bunu iyice bir sindirin, durun ve düşünün bunun üzerine. Sanatçı olmak sergi açmak değildir demiştim. Bir bıçak bir şey kesmeyip çekmecede beklerken de bir bıçaktır. Ha, kullanılırsa tabii ki daha faydalı olur, paranız boşa gitmez. Ama bu onun bıçak olduğu gerçeğini değiştirmez. Bunu da bir düşünün ve sindirmeye çalışın lütfen. Sanat eyleminde bulunmak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi paradoksal bir şekilde bu zorunluluk hissi kalkınca aksine sanat yapmaya başlıyorsunuz otomatik olarak. Nehrin tersine yüzmeniz lazım gibi bir durum var ortada. Zor ama işe yarıyor. Ben bunu birazcık işte evet Instagram'da boş boş scroll yapmak veya çekirdek çitlemek gibi böyle bir şeye benzetiyorum. Yani resim ne zaman yapıyordum? Sınıfta canım sıkıldığında, kalabalıklar içerisinde veya bir şeye dikkatimi çok vermem gereken, birini dinlemem gereken bir anda. İşin tuhafı mesela televizyon seyretmezdim ama televizyon hep açıktı. Televizyonda haberler olsun, reklam olsun vesaire orada bir şeyler dönerken ben o sesi dinlerken, yani radyo dinlerken ya da örneğin sesi dinlerken çizim yapmayı çok seviyordum. Bu belki dediğim gibi o işte çekirdek çitleme gibi biraz otomatik bir eyleme dönüşmüştü. Bunu taklit etmeyi deneyeceğim bundan sonra örneğin. Burada dediğim gibi hani bir ortada bir zorunluluk yok. Çok otomatik yaptığınız ve içinizden gelerek yaptığınız bir eyleme dönüşüyor o zaman çizim yapmak. Artı ucuna para kazanma amacını bağlamayın. Bu tür kariyer hedefleri koymayın diye sık sık tekrarlama nedenim bu. Ya bu konuda mesela pek çok kişiden ters yönde bir öneride bulunuyorum. Çünkü hangi kişisel gelişim kitabını açsanız ilk başladığı şey cümle şu. İşte kendinize hedef koyun, ölçülebilir hedefler, hedefi parçalara bölün. Hayır kardeşim, hedef medef yok. Yani taktik maktik yok, bam bam bam. Yani bu tam olarak yani sanat yapmak başka bir kafa yapısı gerektiriyor. Tamam, yani siz gözünüzde çok büyüyen bir ders çalışma sürecini hedef koyup parçalara bölebilirsiniz. Ama sanat böyle bir şey değil. Sanatta lütfen hedef koymayın. Ama ne anlamda hedef koymayın? Kariyer hedefi koymayın. Yani eğlence amaçlı bir hedef koyabilirsiniz. O ayrı bir şey. Ya da birisi size bir fikir verir, bir konu verir. Siz o konu başlığı üzerine bir hedef belirleyip kendinize onun üzerine çalışabilirsiniz. Bundan da daha sonra bahsedeceğim. Biz de bir hedef koyacağız çünkü ama eğlenceli bir hedef koyacağız. Kariyer hedefi yerine eğlenceli hedefler koyduğunuz zaman daha güzel motive olduğunuzu göreceksiniz.
Örneğin çocukken zorunluluktan mı resim yapıyordunuz, para kazanmak için mi? Evin geçimi buna mı bağlıydı? Bunları düşünün. Bahsettiğim gibi bağları kafanızda koparmaya çalışın. Uyaranları azaltmayı zaten çok konuştuk. Bizim çocukluğumuzda daha az uyaran vardı ve canımız gerçekten çok sıkılıyordu. Bu can sıkıntısını geri getirmeliyiz. Can sıkıntısı bizim dostumuzdur. Yani bu can sıkıntısı bizim dostumuzdur ya da müttefikimizdir gibi bir cümle yapıp bunu poster yapıp duvarıma falan asmak istiyorum artık. Ha bir de bir taraftan gerçekten depresyon ve anksiyete sorununuz da olabilir. Çocukluğunuz travmatik geçmiş olabilir, dikkat eksikliği yaşıyor olabilirsiniz. Öyle bir durumda tabii ki doktor veya psikolog yardımı almanızı öneririm. Ama burada dediğim gibi yaşadığımız durum spesifik olarak tek bir konudan zevk almama üzerine ve bunun sebeplerini araştırma üzerineydi. Burada bahsettiklerimi aynı anda kendime de not olarak kaydediyorum. Dediğim gibi deneyeceğim, bakalım işe yarayacak mı yeni düşünüş biçimimiz. Bir sonraki yayında aksilik olmazsa hem gelişmelerden bahsedeceğim hem de dediğim gibi eğlenceli bir hedef koymayı düşünüyorum. Yani süreçten zevk almamızı sağlayacak, sonuca odaklanıp süreci boş verdirtmeyecek <laughs> bir hedef koymayı düşünüyorum. Yeniden görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Esen kalın.